Peki. Madem kararınız bu, o zaman öyle olsun. Ama bir şeyi sakın unutmayın. Eğer bu sefer Sandiya yüzünden Sayadri takımı kaybederse, Sandiya ile birlikte hepiniz sorumlu olursunuz. Tamam mı?
Hı.
En iyisini yapacağım kaptan.
Başlamadan diğer takımların sonuçlarına bakalım.
Vindhya takımının beş yüz elli litrelik rekorunu kırmamız gerekiyor. Tamam mı?
Suraj, zerdeçal çok yakışmış. Geline zerdeçalı damat, Suraj'a zerdeçalı Sandiya sürer. Ben senin rengine büründüm Suraj.
Santos, Santos, Suraj nerede?
Odasına gitmişti.
E, anladım. E, e, Suraj oğlum, damadın ailesine vereceğimiz zarfların üzerine isimleri yazdın mı?
Aa, evet yazdım baba, evet. Şu, şurada yastığının altında. Sen dur, ben getiriyorum.
E, tamam, getir oğlum.
Gelin. Bu saat doğru gösteriyor değil mi? Geri kalmıyor değil mi?
Hayır anne, evdeki bütün saatler doğru.
Gelinin yolunu gözleyen tek kayınvalide. Sen niye nasıl gelsin ki? En büyük gelinin bütün görevleri sana kaldı Mina.
Baksana baba. Annem hala kapının orada oturmuş Sandiya'nın yolunu gözlüyor. Annemi böyle çaresiz görmek hiç hoşuma gitmiyor. Annem de içinden geçenleri kimseyle paylaşmıyor.
Merak etme sen oğlum. Ben onunla konuşurum. Ama bir şeyden sonuna kadar eminim. Eğer Sandiya gelin düğüne gelme imkanı olsa mutlaka gelecektir. Elinden geleni ardına koymaz. Ama asıl üzücü olan o orada, Haydarabad'da yalnız. Buraya gelmeyi ne kadar çok istiyordur. Biz buradan onun acısını sadece anlayabiliriz. Ama bir şey yapamayız. Endişelenme oğlum. Tanrı'nın izniyle her şey düzelecek. Ben annenle konuşacağım. Ha?
Sayadri takımı hazır mısınız?
Evet efendim. Evet efendim.
Biz bir şeyi başarmak istediğimizde Tanrı bize bizzat yol gösterir. Eğer samimiyetle uğraşırsan, ben sonuna kadar eminim bu soruna mutlaka çözüm bulacaksın.
Beş, dört, üç, iki, bir, başla!
Rahul acele et. Hadi Sandiya, hadi Rahul.
Koş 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 koş.
Ne yapıyorsun sen? Kovanın kaymasına izin verme.
Aferin Sandiya. Hadi çabuk.
Roma, su çok dökülüyor. Deliklerden tutmaya çalış.
Hadi takım. Hadi Zakir.
Hadi daha çok güç ver. Bu işi almakta ısrar ediyordun. İşini yap şimdi hadi. Hadi Dipak, hızlı. Çabuk doldur kovayı. Aferin Rahul. Ne yapıyorsun sen? Demek suyu çıkaracaksın ha? Bu yüzden beni dinleyin diyordum size.
Aa, ip elimden kayıyor kaptan.
Eli kayıyormuş. Birazdan galibiyet elimizden kayacak.
Hadi Sandiya, acele et.
Dipak ne kadar su doldu bilgi versene.
yüz elli litre.
Adaylar, sekiz dakikanız doldu.
Çok az bu. sekiz dakikada bunu mu yapabilmişiz? Şimdi yedi dakikada dört yüz litreden fazla su doldurmamız gerek. Çabuk ol. Hadi çabuk ol.
Hadi! Hadi Roma, hızlı hızlı! Dipak, Dipak hızlanmamız gerek. Dipak çabuk boşalt suyu. Hızlanmamız gerekiyor, hadi! Çabuk Sandiya, çabuk! Hadi! İşte böyle, işte böyle Rahul, çabuk!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.